Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 7. sınıf 10. ünite kelimelerini inceleyeceğiz. Slaytımız Team Publishing'in slaytı. Planets, gezegenler.
A few.
A few, birkaç demek. Compare Mars and Earth. Write a few sentences about them. Mars ve Dünya'yı karşılaştır. Onlar hakkında birkaç cümle yaz.
Amazing.
Amazing, şaşırtıcı. India is an amazing and lovely country. Hindistan şaşırtıcı ve güzel bir ülke.
Asteroid.
Asteroid. An asteroid passed close to Earth on Sunday. Pazar günü dünyaya yakın bir asteroid geçti.
Astronaut.
Astronaut. Three astronauts traveled into space in a rocket to find out more about the planet Mars. Mars gezegeni ile ilgili daha fazla bilgi elde edebilmek için 3 astronot roketin içerisinde uzaya seyahat etti.
Atmosphere.
Atmosphere, atmosfer. Earth is the only planet with an atmosphere. Dünya tek atmosferi olan gezegendir.
Collect.
Toplamak. Look at these shells. I collected them from the beach yesterday. Şu deniz kabuklarına bak. Dün sahilden topladım.
Diary.
Günlük anlamında diary. Do you keep a diary regularly? Düzenli olarak günlük tutar mısın?
Discover.
Discover, keşfetmek. Christopher Columbus discovered America in 1492. Christopher Columbus 1492'de Amerika'yı keşfetti.
Evidence.
Evidence, kanıt. The police found some evidence that the boy was the burglar. Oğlan çocuğunun soyguncu olduğuna dair polisler bazı kanıtlar buldu.
Experiment.
Experiment, deney. The astronauts did some scientific experiments on the moon. Astronotlar ay üzerine bazı bilimsel deneyler yaptı.
Explode.
Explode, patlamak. The firework exploded in his hand. Havai fişek onun elinde patladı.
Exploration.
Exploration, keşif. American scientists are working on the exploration of new planets. Amerikan bilim adamları yeni gezegenlerin keşfi üzerinde çalışıyor.
Explore.
Explore, keşfetmek. Taking public transportation is the best way to explore a new city. Yeni bir şehri keşfetmenin en iyi yolu toplu taşıma kullanmaktır.
Galaxy.
Galaxy, galaxy. The Milky Way is our galaxy. Samanyolu bizim galaksimizdir.
Gravity.
Gravity, yer çekimi. Isaac Newton discovered the law of gravity. Isaac Newton yer çekimi yasasını keşfetmiştir.
Ice.
Buz. You need some ice for this experiment. Bu deney için biraz buza ihtiyacın var.
Interesting.
İlginç. I find documentaries really interesting. Belgeselleri gerçekten ilginç bulurum.
Large.
Large, büyük. Geniş. We have got a large garden with lots of high trees. Büyük ağaçları olan büyük bir bahçemiz, geniş bir bahçemiz var.
Launch.
Launch, fırlatmak. Turkey launched its first satellite in 1916. Türkiye ilk uydusunu 2016'da fırlattı.
Learn.
Learn, öğrenmek. I learned to drive when I was 16. 18 yaşındayken araba kullanmayı öğrendim.
Meteor.
Meteor, meteor. They took a photo of a big meteor. Büyük bir meteorun fotoğrafını çektiler.
Meteor shower.
Meteor shower, meteor yağmuru. Astronomers are searching the reasons for meteor showers. Gökbilimciler meteor yağmurlarının sebeplerini araştırıyorlar.
Moon.
Ay. You can see the moon at night. Gece ayı görebilirsin.
Observe.
Observe, gözlem yapmak. I enjoy observing the space through my telescope. Teleskopumla uzay gözlemi yapmayı severim.
Orbit.
Orbit, yörünge ya da yörüngesinde Dönmek. The Earth and the other planets orbit the sun. Dünya ve diğer gezegenler güneşin etrafında döner.
Planet.
Planet, gezegen. People will start living in other planets in 2050s. İnsanlar 2050'lerde diğer gezegenlerde yaşamaya başlayacaklar.
Proof.
Proof, delil, kanıt. In 2015, scientists found some proof of life on Mars. 2015'te bilim adamları Mars'ta yaşam olduğuna dair bazı deliller buldu.
Rescue.
Kurtarmak. The firefighters rescued the little girl from a burning building. Yanan binadan itfaiyeciler küçük kızı kurtardı.
Ring.
Ring, halka, yüzük anlamında. Burada halka anlamında kullanılıyor. Saturn is one of the planets in the solar system and it has a ring around it. Güneş sistemindeki gezegenlerden biridir Satürn ve etrafında halka vardır.
Rock.
Rock, kaya. This rock is heavy, I can't lift it. Bu kaya ağır, kaldıramıyorum anlamında cümle.
Satellite.
Satellite, uydu.
Satellite.
The satellite is in orbit around the moon. Uydu ayın etrafında, yörüngesinde.
Share.
Paylaşmak. I share my bedroom with my sister. Odamı kız kardeşimle paylaşıyorum.
Sky.
Gökyüzü. I can't see the sun in the sky because it is cloudy today. Güneşi göremiyorum çünkü bugün bulutlu.
Snowball.
Kar topu. The girl with the red scarf is throwing a snowball at her friend. Kırmızı atkılı kız arkadaşına kar topu atıyor.
Solar system.
Solar system, güneş sistemi. There are 8 planets in the solar system. Güneş sisteminde 8 tane gezegen vardır.
Space.
Uzay. People will travel into space as tourists in the future. Gelecekte insanlar uzaya turist olarak seyahat edebilecekler.
Space shuttle.
Space Shuttle, uzay mekiği. The Space Shuttle entered the Earth's atmosphere at 5 o'clock. Saat 5'te dünyanın atmosferine uzay mekiği girdi.
Spacecraft.
Uzay gemisi, uzay aracı. The Earth looks blue from a spacecraft. Uzay aracından dünya mavi görünür.
Successful.
Successful, başarılı. You will definitely be successful in your career. Kariyerinde kesinlikle başarılı olacaksın.
Tail.
Tail, kuyruk. A mouse is a small but it has got a long tail. Fare küçüktür fakat uzun kuyruğu vardır.
Temperature.
Sıcaklık. Global warming changes the Earth's temperature. Küresel ısınma dünyanın sıcaklığını değiştirir.
Universe.
Evren. Scientists think there is life in other planets in the universe. Evrende diğer gezegenlerde yaşam olduğunu düşünüyor bilim adamları.